Hani arada sırada şu anda aklıma gelen bir tane düşünüyorum. Bir gün seti erken bitirdik. İşte bizim normalde böyle set işte planlama saatlerimiz oluyor. Akşam diyoruz ki 10'da biter, gece 12'de bitiyor ya da işte 10'da biter diyoruz. Akşam 8'de bitiyor. Böyle sapmalar olabiliyor. Bazen programdan hızlı gidiyorsun, bazen yavaş gidiyorsun. Programdan hızlı gittiğimiz bir gün dedik ki orada bizim çok gittiğimiz işte restoranlardan, meyhanelerden bir tanesi vardı. Dedik orada hadi yemek yiyelim, bir iki tek atalım, otele oradan geçelim dedik. İbo'nun yeri diye bir yer vardı orada. Oraya çok sık gidiyorduk. İşte ben, Ulaş, Sinan abi, işte bizim yönetmen Meli Hoca vardı yanımızda falan. Böyle bir 5-6 kişilik bir ekip gittik. Hava da güzel. Oranın işte teras katına çıktık. Ondan sonra bu dediğim yer de bu arada tam Trabzon Havaalanı'nın karşısında kalıyor. Oturduk masaya. İşte yanımızda bir tane masa var. Orada birkaç tane erkek oturuyor. Onlar bizim geldiğimizi gördüler. Saat böyle akşam 8 falan civarı. Ama belli ki arkadaşlar bizden birkaç saat önce oturmuşlar oraya yani. O anlaşılıyor. Kandaki alkol seviyesinden. 3-4 saattir oradalar yani onlar. Bir tanesi böyle geldi sallana sallana yanımıza. Ulaş'la ben yan yana oturuyoruz. Tahir hoş gelmişsin dedi. Biz de hoş bulduk dedik. Ondan sonra böyle belindeki silahı gösterdi. Sıkabaya bir şarjör rahatlarsın dedi. Ondan sonra biz Ulaş'la bir birbirimize baktık. Yani restoranın teras katındayız. Karşımızda Trabzon Havaalanı. Yani niye havaya şarjör boşaltalım? Neyse birbirimize baktık. Bir çocuğa baktık. Ulaş dedi ki ya biz rahatız. <laughs> Sağ ol. Zaten rahatız dedi yani. Ondan sonra adam böyle durdu. İyi. Bir ihtiyacın olursa şey yaparsın dedi. Böyle sallana sallana geri döndü. Ona bayağı gülmüştük orada. Güzel hikayeydi yani ve böyle şey yapıyorduk sürekli setteyken falan, hani bazı aksiyon sahneleri çekiyoruz falan. İşte o dekor silahlar geliyor falan. Ulaş'la böyle birbirimizi bulup sıkamaya bir şarjör rahatlarsın <laughs> falan diye. Çok gergin görüyorum seni Ulaş, sıkamaya bir şarjör falan diye öyle kaldı yani.
Ya.